İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Hazreti Muhammed'in Hayatı iki yüz altmış dördüncü Ders. Bedir Savaşı. Hicretin ikinci yılıydı. Bu yılda Ramazan orucu farz kılındı. Artık Müslümanlar bu ayda oruç tutacaklardı. İşte bu yılda çok önemli gelişmeler oldu. Mekkeli müşriklere ait büyük bir kervan Şam'a gitmiş, orada gereken alışverişi yapmış ve tekrar Mekke'ye dönüyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye dönecek olan Kureyş kervanının haberini alınca buna el koymak istedi. Çünkü Kureyşliler Mekke'den hicret eden muhacirlerin mallarına konmuştu. Birçok Müslümanın hem hicret esnasında hem de sonrasında malına, mülküne, parasına el koymuşlardı. İşte bu kervan içinde el konulan o mallarla yapılan ticaretin gelirini taşıyordu. Kervanın başında müşriklerin önde gelenlerinden Ebu Süfyan vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam o kervanı ele geçirmek için hemen hazırlık yaptı ve üç yüz on kadar savaşçıyla Medine'den ayrıldı. Ordusunu Medine'nin dışında durdurup kontrol etti. Ordudaki yaşı küçük olan çocukları geri gönderdi. Umeyr adlı bir çocuğa izin verdi. Daha sonra tekrar yola çıktı. Ancak Ebu Süfyan da İslam ordusunun kendilerine doğru geldiğini haber aldı. Hemen kervanın yolunu değiştirip sahil yoluna saptı ve Mekke'ye doğru yol alarak kurtuldu. Bu arada Mekkeli müşriklere haber göndermiş ve gelip mallarını kurtarmalarını istemişti. Bunun üzerine Mekkeli müşrikler kervanlarını kurtarmak için bin kişilik bir orduyla yola çıktılar. Hemen hemen bütün müşrikler ve Mekke'nin ileri gelenleri bu orduya katılmışlardı. Mekke'den yola çıkan müşrik ordusunun başında Ebu Cehil vardı. Şam'dan gelen ticaret kervanlarını kurtarmak için yola çıkmışlardı. Ancak kervanın kurtulduğuna dair haber almalarına rağmen Ebu Cehil'in kışkırtmalarıyla Müslümanlara saldırmak istediler. Çünkü Ebu Cehil Müslümanlara olan düşmanlığından dolayı hazır böylesine bir orduyu bulmuşken Müslümanlara saldırmadan Mekke'ye geri dönmek istemiyordu. Bu sebeple de Ebu Cehil Bedir denilen yere kadar geldi.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olup bitenleri takip edip haber alıyordu. Müşriklere ait kervanın kurtulduğunu, ancak kalabalık bir müşrik ordusunun üzerlerine doğru geldiğini ashabına haber verdi ve onlarla durumu istişare etti. Neticede müşriklerle savaşmaya karar verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, "İşte Kureyş müşriklerinin tek tek vurulup uzanacakları yerleri şimdiden görür gibiyim. Burası falanın, şurası filanın öldürüleceği yerdir" diye müşriklerin ölecekleri yerleri gösterdi. Gerçekten de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın mübarek elleriyle gösterdiği yerlerde söylediği şahıslar tek tek Bedir Savaşı'nda öldürüldü. Nihayet İslam ordusu Bedir denen yere ulaştı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam orduyu düzenli bir şekilde savaş meydanına yerleştirdi. Etrafı kontrol için gözcüler gönderdi. Ertesi gün hicretin ikinci yılı Ramazan ayının on yedisi miladi on üç Mart altı yüz yirmi dört Cuma idi. O gece Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kendisi için yapılan çadırda gözyaşları içinde Yüce Allah'a ellerini açarak dualar etti. Ey Allah'ım! Bana yaptığın vaadini yerine getir. Şayet bu bir avuç Müslüman helak olursa, yeryüzünde artık sana ibadet edecek kimse kalmaz. Sonraki gün iki ordu karşı karşıya geldi. Bir yanda İslam ordusu, bir yanda da müşrik ordusu. Savaş başlamadan önce Kureyş ordusundan Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a adlı kardeşler ile Utbe'nin oğlu Velid meydana çıkıp rakip istediler. Bu şekilde savaş kızışacaktı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Utbe'ye karşılık Ubeyde bin Haris'i, Şeybe'ye karşılık amcası Hazreti Hamza'yı, Velid'e karşılık da Hazreti Ali'yi çıkarttı. Müslümanlar her üç müşriği de öldürdüler. Böylece savaş, müşrik ordusundakilerin kalbine korku düşmüş bir halde başladı. Neticede başta Ebu Cehil olmak üzere Bedir Savaşı'nda yetmiş müşrik öldürüldü. yetmiş kişi de esir alındı. Müslümanlarda da on dört şehit vardı. Bedir Savaşı'nda birçok ganimet de elde edildi.
Esir alınan müşrikler içerisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas da vardı. Esirlerin fidye karşılığında serbest bırakılmaları kararlaştırıldı. Fidye veremeyecek durumda olup okuma yazma bilenlerden on Müslüman çocuğa okuma yazma öğretmeleri istendi ve bunun karşılığında serbest kaldılar. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eğitime ne derece önem verdiğini göstermesi açısından bu olay çok önemlidir. Çünkü bu uygulama sayesinde Medine'de okuma yazma bilenlerin sayısı arttı. Bedir Savaşı sonunda elde edilen zaferden sonra Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Beni Kaynuka Yahudilerinin üzerine gitti. Çünkü bunlar Müslüman bir kadının örtüsüne el uzatmış, üstelik onu savunan bir Müslümanı da şehit etmişlerdi. Beni Kaynuka, Medine'de yaşayan bir Yahudi kabilesiydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki hafta kadar onları kalelerinde kuşatma altında tuttu. Neticede Beni Kaynuka Yahudileri savaşmadan teslim oldular ve Medine'den sürüldüler. Mallarına da ganimet olarak el konuldu. Böylece yaptıkları cezasız kalmadı.